Herkese selam miyalarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemesinde, yani Toca Boca'nın yeni güncellemesine deneyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Evet miyavlarım, şöyle bir tane ev gelmiş. Şuraya yapayım. İçini böyle yapmayacağım direkten. Kendim hazırlayacağım. Evet miyavlarım. <laughs> Şimdi içerisi böyle. Asansörü çok garip değil mi? Baksanıza. Aa, aa çok güzel. Yavrularım bayağı güzel değil mi? İlk önce bir şöyle. Bu bir fırın. Ay yatakları bakın çok tatlı. Dağılıyorlar mı? Evet dağılıyorlar. Tamam, bence bunlar bayağı... Bu ne, sarımsak mı? Belki vampirleri uzak tutmak içinde ya da sarımsak direkt. Yani burada vampir olacak değil yani. Toca Boca'da. İçi de böyleymiş. Bu. Bayağı tatlış bence. Şöyle. Birazcık detay bir veriş yapayım. Hemen geçiyorum. Ha, bunlara pek bakmak istemiyorum. Zaten her şeyin aynısından. Bakın. Mesela bu bu var. Bundan biraz daha büyük. Bir de şu da var. Neyse miyavlarım. Bir de şunlar gelmiş. Bunlarla ben bayağı güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum. Ama düşünüyorum. Banyodan bir şey gelmemiş. Burada <clears throat> burada birazcık sesim kısık. Buradan da böyle. Şu var mıydı hatırlamıyorum ama galiba yoktu. Şunlar dursun böyle, çok tatlıştırıyor. Ama altta dursun. Klozetlere bakalım. Aa, ya çok tatlı. Ya. Aa, içerisi pek de tatlı değilmiş. Dışı bayağı tatlı ama. Bu gelmiş. Bence bu da bayağı tatlı diye düşünüyorum. Sonra böyle bir ayna gelmiş ama. Aa!
Miyavlarım. Aa, çok tatlı. Tablo mu acaba bu? Burada ben bunu ayna değil de tablo olarak kullanırım. Ya da yeni evimde çekerim. Bu da benim odamda olur belki. Buralara bir şey gelmemiş. Buraya aynı eskiden böyle kıyafetleri asmak için mesela göstereyim. Kıyafetleri böyle asmak için şeyler gelmiş. Hmm. Adı neydi bunlar? Mandal mıydı? Mandal değildi tabii. Neyse miyavlarım. Bir de süpürge gelmiş. Bence bayağı tatlış yani. Ben tatlış buluyorum böyle şeylere. Sonra buradan bir şey gelmemiş. Buradan gelmiş. Şunlar gelmiş. Miyavlarım. Zaten az önce bunun ne olduğunu gördük. Bence bu... Aa, ya çok tatlı şeyler gelmiş. <clears throat> Şuna bakar mısınız? Mesela miyavlarım şunda oluyor mu? Yok ama. Bunda? Bunda da oldu miyavlarım. Peki acı da oldu. Brokoli oldu. Zeytinyağı da olmaz diye düşünüyorum, evet. Neyse miyavlarım. Bir de böyle şeyler gelmiş. Aa, kömür. Kömür mü? <gasps> Kömür. Eskiden yapmak için kullanırdı böyle. Pek detay vermiyorum da. Ya çok tatlısınız. Yerim size. Ya şunlara bakar mısınız? Miyavlarım. Yemek tarifi bunlar. Bir de çiçekler gelmiş. Şimdi buradakileri göstereceğim size. Bir de bu. Başka yok galiba. Şimdi miyavlarım, bunda da yemek tarifleri var. Ben bunları yaparım burada. Gerçekten yaparım. Şu tatlıyı bayağı yaparım burada. Şimdi miyavlarım. Burada bir tane saklama kabı var galiba. Şöyle. Evet, bu bir saklama kabı galiba. Ee, sonra burada tatlılarımızı böyle koymak için ben şu anda yanımda tabaklar olduğu için böyle koyuyorum. Normalde de ben zaten koyarım bir şeyler.
Ben bu güncellemeye gerçekten aşık oldum. <laughs> Burada gerçekten aşık oldum. Bunlar ne? Ya çok tatlı baharatlar. Sizi şuraya kaldıracağım. Şimdi üşeniyorum atmaya. Bir de çok tatlıştınız. Çok tatlış var bence. Koltuklara gidelim. Zaten ben bunu videoda görmüştüm. Çok sevimli diye düşündüm. Mesela şöyle. Bence bayağı tatlı oldu. Bir dakika karakterime bir bakacağım. Yatıyor mu orada? Yatmıyorsa bilmiyorum artık yani. Oturuyor, yatabiliyor mu? Hayır. Neyse yatmasın. Zaten burada yatılacak bir alan da yok. Şöyle. Burada videoda şunlar da şeye takılıyordu. Şuralara. Takılıyor mu bakacağım. Hayır. Neyse evime dekor olarak koyarım bunları. Koyalım tekrar. Yani koyulmuyor ama neyse. Bahçede ben şunun nasıl açılacağını biliyorum daha doğrusu. Neyse miyavlarım. Şunların ikisine, hatta bunların ikisine değil. Bunların hepsine bayıldım ben ya. Ya şunlara bakar mısınız? Çok tatlış değiller mi? Bir de bakın. Bakın. Bir dakika. Şu kumaş. Üstündeki çiçekler. Çok sevimli. Bence. Sevimli. Neyse. Hemen bitirelim bunu. Sonra miyavlarım. Em, ya çok tatlılar. Ya bayağı tatlı bu. Hatta bunun üstündeki çiçekler de bayağı tatlı. Bunları çıkartabiliyorsam bir de bakın burada odunlar var. Bir de bunlar gelmiş. Bir dakika çiçeği çıkarmaya deneyeceğim. Çıkartamıyorum. Neyse böyle daha tatlış. Zaten. Ben aslında bu sandalye olarak sadece değil de böyle üstüne bir şeyler de koymalık olarak da kullanırım yavrularım. Ee, şimdi nelere baktık? Çiçeklere bakmadık. Zaten çiçek hastalığını yakalandım. <laughs> Ay, şunun üstündeki çiçekler bayağı tatlı. Bir de bunlar çilek mi? Bir dakika bakacağım. Aa, ya ay çok tatlı.
Gidiyorum. Geliyorum. Ay çok tatlış değil mi? Ben çok tatlış. Zaten Gül'ün aşık olacağı bir şey bu. Kurbağalara aşık da. Sonra burada bir tane sobamız var miyavlarım. Sobamız nasıl dursun? Şurada. Şöyle dursun. Evet miyavlarım. Şimdi nelere bakmadık? Şuna bakmadık miyavlarım. Ya ama siz çok güzelsiniz. Ama çok tatlışsınız da. Miyavlarım bayağı tatlılar burada. Şuna da aşık oldum. Buna yedi yirmi dört kullanırım. Yani her, evimin her yerinde olabilir bunlar. Çünkü ben ışık, böyle çiçeklere bayılıyorum. Bir de bu türden mor, lila. Yani çok tatlı, beğeniyorum yani. Evet miyavlarım, buradan bir şey gelmemiştir. Buradan da gelmemiş. Buradan kitaplar bunlar gelmiş. Alamıyoruz galiba. Şöyle dekore etmek için bence bayağı tatlış. Ben de yaparım. Arasına şöyle bir şey koyarım. Şöyle. Sanki buradan almış gibi gözükürüm. Karakter burada dursun. Böyle. Yerine gelen kitaplar da var burada. Şöyle. Buraya pek bir şey gelmemiş. Gelmemişti. Ay bu ne? Burada bunu dersi görse ve de Şilve dersi görürse bunu e, kesinlikle bana da al diye ağlar. O yüzden şuraya koyacağım. Neyse miyavlarım. Şimdi böyle kumaşlar, kumaşlar gelmiş. Şunu. Aa! Ya çok güzel bu. Ama biraz babaannesi gibi bir şey oldu ama ben bunu giyerim bence. Biraz çok tatlış görünüyor. Üstündeki de çok tatlış miyavlıyorum bence. Bunu ben giyerim yani. Hatta bununla kalacağım da hava çok sıcak. Bu da birazcık terletli, o yüzden çıkartayım. Birazcık sıcak. Miyavlarım, buna şu an şey yapılıyor. Şuna mı koyalım? Böyle bir şey olmayacağını bildim. Aa! Miyavlarım. Gördünüz mü? Ay atmayayım bunları.
Bakın. En tatlısı mantar. Şöyle koyacağım. Radyo, radyolardan şöyle bir şey gelmiş. Şuraya koyacağım. Bu güzelmiş. Bu kalsın. Buradan hatta hiçbir şey gelmemiş gibi. <gasps> Ya hayır hayır hayır. Çok güzel bunlar. Bunu şimdilik kullanmayacağım. Şöyle girişe koyacağım bunu miyavlarım. Hatta miyavlarım şur şuralara bir şeyler asabiliyorum. Hatta şöyle göstereyim. Şunu alayım bakın. Ay bir dakika. Böyle kullanabiliyorum. Alamadım. Evet şimdi aldım. Bunlardan da şu lambaya aşık oldum ben. Şuna pek de olmadım ama. <laughs> Şöyle şuraya da yapalım be. Armut ağacı var. Böyle. Sonra erik ağacı var. Yavrum bu güncelleme bayağı iyi değil mi? Bence bayağı güzel. Siz bunu nereden aldınız? <laughs> Şöyle bir tane de kova gelmiş. Hatta en merak ettiğim şey de buydu. Zaten gördük hepsini. Şöyle zarif olarak. Şimdi miyavlarımı buraya gösterdim bitti diye yok. Çünkü zaten ikinci katı da var. Ay şunu mu giysem ya? Ya bunu giyeyim. Yanımda taşıyayım, çok güzel. Üf.
<laughs> Şimdi miyavlarım burada. Burası böyle yani. <gasps> Ya burası çok güzel. Burada ben burayı babaanne evi yaparsam ya da anneanne gelirim, burası tam benim odam olur. Burası da gelirim babaanne evi. Babaannemi tuttum. Çünkü ben balkonlu evleri bayağı severim. Hadi gelin bakalım buraya da yapalım. Şöyle babaanne evinde de. Burada babaanne, babaannelerin ya da anneannelerin evinde şöyle yeşil dolaplar favori, yani bayağı olur diye düşünüyorum. Ha böyle desenli. Şunu da alt katı koydum yani. Burada da güzel duruyor ama bir dakika. Ha şu düğmeye basınca belki bir şey olur diye düşündüm. Ya da şu. Basmaya çalıştım, bir şey olmamış. Belki gizem vardır diye koymuşum zaten. Neyse şimdi lambalara geçeceğim. Geçmeyeceğim daha. Yok şöyle olsun. Böyle olsun. Ama bu güncellemeyle alakalı ama bu da bu güncellemelerle alakalı değil ama neyse. Şöyle. Aa masalara bakmadık. Masalara bakalım. Ay çok tatlışlar. Şunlara baktık mı? Burada bundan bir şey gelmemiş demiştik. Sandalyelere bakmamıştık. Sandalyeler de bayağı tatlı. İçeceklerden de. Oh, ya, bunlar çok güzel. Çalışma masamı yapacağım şimdi. Şöyle.
Nerede yapacaklar? Oradaki bir tane olayı biraz yanlış anlamışsın. O tarafta gördüm ben ama. O tarafta
Şimdi benim bayağı kitabım var ya. Hani bayağı kitabım.
İçeriden de dışarıdan da çünkü e, iş diğerleri orta bölgede kalıyor. Yani e, diğerleri hem orta bölgede kalıyor, e, diğeri de dışarıda kalıyor. O kolonlar e, o e, şey
Şöyle. Defterlerim de burada olsun.
o da gözüküyor da kalıpta da zaten bir kolon.
Yani dışarıdakini hani e, kessek e, altmış sekiz kadar da çünkü
Evet miyalarım. Bunlar da böyle oldu.
hani yedi sekiz santim dışarıda gibi kolon
Bu güncellemede niye acaba defter gelmedi?
Bunlar
Bence defter gelse bayağı tatlış olurdu diye düşünüyorum miyalarım.
kamyoneti göremedim yani. Yani şey yaptılar.
Evet miyalarım, bezelye evimiz böyleydi.
O da
Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Oh ya, sonunda bitti.
Orada sen söyle.
Acaba o elbise bana nasıl olurdu ya?
Olabilir benim ya. Kesmedim yani.
Bilemedim ki ya. Ama bu yatak çok tatlı. Ay, yatak diyorum. Koltuk. Bu da çok tatlış. Her şey çok tatlış. Ben bu evde yaşasam acaba ya?
Ölçü alamadım seni.
Yaşamayayım ya da babaanne. Babaanne evi diye de yaşamak olmaz. Neyse. Bari alt kata ineyim de artık evime gideyim.